Hey, merhaba. Bu paket cipsleri almak istiyorum. Alo. Beni duyuyor musunuz? Sanırım birisi geliyor. Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Her şeyin parasını çabucak ödemek istiyorum. Satıcı uykuya daldı. Vay be, bu ne böyle? Herkese merhaba. Pringles cipsini almaya karar verdim. Hadi dağılın. Ay! Vay canına, nerede olduğumuzu bilmiyorum ama eminim bizi çok havalı şeyler bekliyor. Kahretsin, sadece bir dilim pasta aldım. Ama bende başka tatlılarla kaplı dev bir pasta var. Gerçekten dev bir pastanın ne olduğunu bilmiyorsunuz. Şuna bakın. Nerede bittiğini göremiyorum bile. Herkesin kocaman ve lezzetli kekleri var. Bende ise. Ama ben diyet yapıyorum. Bu yüzden böyle çok fazla yemek yiyemem.
Wow.
Hmm, leziz. Ama tabii ki çok ama çok istiyorum bunu. Çünkü bu pasta inanılmaz derecede lezzetli. Vay canına, görünüşe göre Grace tatlıları çok hızlı yiyebiliyor. Bir şey gerçekten abarttım galiba. Çatalımı bile kırdım. Ama sorun değil, çok lezzetliydi. Bundan hiç şüphem yok. Bu yüzden pastamı çabucak denemek istiyorum. Belki de bu pastanın kapladığı renkli şekerlere bayılacağım. Evet, şimdi daha derine inebiliriz. Pekala, pastanın iç kısımlarını neredeyse yedim. Artık çikolataları halletmem gerekiyor. Bunu yapabilirim. Evet, çok fazla çikolata olamaz. Ya da yine de olur. Of ya, artık sığmıyor. Bir sonraki pasta katı seni bekliyor. Oh hayır. Bunu söyleyeceğimi hiç düşünmemiştim ama tatlı pastadan bıktım. Ama bir fikrim var. Onda nasıl atmadan kurtulabileceğime dair çok güzel bir fikir. Ondan çikolatalı smoothie yapacağım. Böyle bol miktarda yemekten sonra bir şeyler içmem gerekiyor. Harika. Çok lezzetli bir şey oldu. Şimdi sadece doymadım. Aynı zamanda bir şeyler içmiş oldum. Tamam Jess, sıra sende. Sonunda. Sanırım hiçbir şey beklemeyeceğim ve hemen bu çikolatalı pastayı yemeye başlayacağım.
İnanılmaz derecede lezzetli bir şey. Ne kadar çok çikolata var baksanıza. Jess dikkatli ol. Pasta çok yakında üzerimize düşecekmiş gibi görünüyor. Ne diyorsun, duymuyorum bir şey. Jess bırak şunu artık. Yukarı bak, şimdi düşecek. Dikkatli ol. Aa! Ama onu uyarmıştık. Jess nasılsın? İyi misin? Ben mi? Bu pasta yüzünden artık kirliyim. Bana bakın. Bu korkunç bir şey. Evet, komik görünüyorsun. Bu arada şimdi pastayı doğrudan senden yiyebiliriz. <laughs> Sanırım bir dilim acı cipsle başa çıkabilirim. Ama bende bir paket var. Peki neyden memnun değilsiniz? Bakın önümde ne kadar var. Aynen. O kadar da kötü değil aslında. Sanırım bu kadar şeyi çabucak bitirebilirim. Hmm, ben daha kötü olacağını düşünmüştüm ama lezzetli bile. Aa! Tabii acı ama dayanabilirim. Grace, şimdi onları deneme sırası sende. Eğer bir tanecik yüzünden bu kadar çok duman olduysa beni ne bekliyor? Umarım bu paketten kurtulurum. Dur, o zaman neden bu cipsleri sırayla yemeliyim? Cipsleri küçük parçalara ayırsam çok daha hızlı ve daha kolay olacak. Bunu balyozla yaptım ve şimdi bu kırıntıları içeceğim sadece. Kolaylaştırmak için suyla birlikte yapacağım. Aa, çok acı. Hadi su bana yardım et. Tamamdır. Bu gerçekten çok daha kolaydı. Ama Quentin sıra sende. Ben güçlüyüm. Bu yüzden bir avuç cipsle başa çıkabilirim. Çok lezzetli. Oo, sanırım hafife almışım. Vay canına, bu sefer geçti. Öyleyse devam edelim. Quentin, Quentin, Quentin. Çok terliyorum. Sana biraz yardım edeyim. Teşekkürler kızlar. Bununla başa çıkmam gerekiyor. Hadi hepsini yiyeceğim.
Yaşasın. Aferin sana, bu paketi bitirdin. Ya da o beni bitirdi. Aa! Aa! Bu konuda acilen bir şeyler yapılması gerekiyor. Aynen bir fikrim var. Bende de var. Sonunda bu kabus sona erdi. Huh. Ne yaptınız siz? Yanmayı çoktan bıraktım. Şimdi çok üşüyorum. Daha büyük bir patlamış mısır topu istiyorum. Bu da benim için yeterli. Evet ama beni bekleyen kocaman bir patlamış mısır kulesi var. Ama ilk yiyen Grace olacak. Bugün hiç şansı yok. Ben bu patlamış mısır toplarına bayılırım resmen. Çünkü içinde patlamış mısır ve onu bir arada tutan çok lezzetli bir karışım var. Baksanıza yapış yapış. Bu karışım ile bu arada çok eğlenceli bir şekilde oynayabilirsiniz. Mesela ondan büyük bir kırmızı burun yapabilirsiniz. Ama yine de onu yersen daha havalı olur. Daha bir iyi fikrim var. Neden tüm bu toplardan küçük bir adam yapmıyorum? Masada yürüyecek ve herkese saldıracak. Jess, önce sen. Ne kadar aptalca. Grace, bu patlamış mısır adamı sana da ulaştı. Hey, bunu öylece bırakamam. Bu zorbayı cezalandırmam gerekecek. Hmm, görünüşe göre gerçekten çok lezzetli. Ve bu topların her biri farklı tatlarda. Keşke her şeyi çabucak tadabilsem. Quentin, ne kadar özensizsin sen. Aynen, berbat yiyorsun. Ne oldu ya? Asıl önemli olan çok lezzetliydi. Tamamdır. Jess, şimdi bu topları yeme sırası sende. Sonunda. Mesele şu ki ben de patlamış mısırı çok seviyorum. O yüzden bir sürü küçük toptan büyük bir tane yapmak istiyorum. O zaman tüm tatlar bir arada olacak. Vay be, gerçekten çok büyük. Ama asıl önemlisi o benim. Harika. Hey dur, nereye gidiyorsun? Bekle. Kaçma benden, dur. Vay canına, nereye gitti? Bekle. Kaçma, dur. Of ya, pekala. Onu kovalamaktan bıktım artık. Oh, ne? Sanırım bu top dağdan geri dönmeye karar verdi. Yardım edin. Kurtarın.
Onun nesi var öyle? Bilmiyorum. Aa! Hayır, hayır, dokunma bana. Hayır, yalvarırım. Bu oldukça zordu. Zavallı ben. Çok kötüydü. Ama aynı zamanda çok lezzetli. Of ya, bende sadece bir tane jelibon solucan var. Bende bir avuç dolusu var. Bakın önümde ne kadar şeker var. Bu miktar bana kesinlikle yeterli olacak. Ya neden sadece ben bu kadar şanssızım? Umarım solucanım en azından lezzetli olur. Bence bunun üstesinden gelmek için Quentin'e yardım etmeliyim. Aa Jess, yardım için teşekkürler. Solucan gerçekten çok lezzetliydi. Ama ben sadece jelibon yemeyeceğim. Bu solucanlardan çok daha lezzetli bir şey yapacağım. Örneğin neden onları gerçek restoranın tatlısına dönüştürmüyorum? Nefis kokuyor. Bunun için sadece çilek şurubuna ve birazcık pasta süsüne ihtiyacımız olacak. Böyle döküyorum. Müthiş görünüyor. Şu güzel şeyleri sadece çubuklarla yiyebilirsiniz. Yine de bir restoranda oturduğumu hayal ediyorum. Gerçi umurumda değil. Ellerimle yemek yersen daha hızlı ve daha lezzetli olacak. Hadi bakalım. Jace'e tamamen katılıyorum. Jelibon solucanları ellerimle yemek benim en sevdiğim şeydir. Çok lezzetli. Neden bana öyle bakıyorsunuz? Peki arkadaşlarınla paylaşmaya ne dersin? Hayır, tabağımdaki her solucanı kendim tek başıma yemek istiyorum. Her solucanı mı diyorsun? Sana bir hediyem var. Bence onu seveceksin. Bu senin açgözlülüğün için. Hadi oraya koyalım onu. Aynen. Şimdi o sürünen şeyi yutacak. Baksana Jess. Garip. Solucanım nerede? Sanırım Grace onu yuttu. Ups. Çok tuhaf bir şey. Neden dilimde bir şey hareket ediyor? Ah, bu gerçek bir solucan. Korkunç. Defol git buradan. Bu hiç komik değil.
Aynı havalı, komik ve heyecan verici videoları kaçırmamak için multi do Challenge kanalına abone ol. Bizimle kal, burası hep çok eğlencelidir.